Hergele. Gel bakayım, gördüm seni, gördüm. Yakından bak gel.
Ana Wilson, duba gibi olmuşsun lan.
Dur seni köfte seni ye, seni de yiyeceğim, karnımda yer var. Ah ah ah, çok şişkoyum ya.
Ana. Aa!
Oh,
Kankalar bugün var ya Wilson'ın evinde çok esrarengiz olaylara tanık olacağız. Şimdi şifreleri çözüp kapılardan geçmem gerekiyor. Puzzle'ları çözmemiz gerekiyor kankalar. Heh, birincisi kolaydı, anahtarı şey yaptık. Bu ne? Levye. Anam elektrik direği üzerinde. Anam anam elim yandı. Of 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 çok kötü. Aa, bunu almak için bir şey var mı ya acaba, eldiven gibi? Heh, mıknatıs. Mıknatıs işimizi görür. Bunu şunda tutarım şöyle. Hop. Şu suyun şurada soğumasını bekleriz birazcık. Ya elektrik bunu amma ısıtmış ya. Elim yandı. Heh, tamam. Şimdi şu çivileri sökelim levyemizle. Tamam, güzel oldu. Çok iyi de oldu, çok güzel de oldu. He, şunları at şöyle. Bak bak bak, elektrik kaçağı var orada ha. Bunu belediyeye falan söylemek lazım. Ya böyle maazallah böyle mahallede yangın çıkar. Şimdi 3 tane kilidimiz var. 3 tane anahtara ihtiyacım var. He, işte bir anahtarı bulduk. Yeşil anahtar. Tamam. Başka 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 başka. He, bu ne? Kahverengi anahtar. Bunu da aldık. Çok güzel. Tamam, şunu da aldık. Bir tane mavi anahtara ihtiyacımız var. Burada mı? Değil. Şuralarda. Aa, o da burada. Çocuk oyuncağı bu iş benim için. <laughs> Hayt. Buradan. Ona. Buradan bir başka bölümden bir başka bölüme geçerken bir önceki bölümün ekipmanlarını alamıyoruz. 8 tane kahve fincanına ihtiyacımız var. Bu kapıyı açmak için. 2 tane oldu. Bir tane de yerde 3. Şöyle 4. Tamam. Şöyle 5. Tamam. Şunları koyalım. 2, 3, 4, 5. Tamam. Şimdi 3 tane daha gerekiyor. Şu bir 6. 7. Bu da 8. Ana yeşil verdi lan. Ha, demek elimde tutmam yetiyormuş. Vay iyiymiş, tamam. Ne yine de koyayım şunları. Ha, ne diyor? Kapı için elma. Bu bir işaret. Aa, şaltermiş bu. Tamam. Elma şeklindeki tablolar şalter. Tamam, çok güzel. Bunu şöyle açalım. Bunu da açtık. Bunu da açtık. Bunu da hepsini açmamız mı gerekiyor ya? Bunu da açalım. Bunu da açalım. Ha, kapı açıldı. <laughs> Bu ne lan? Wilson ağzının içini çekmiş. Şuradan şunu alalım. He, tamam, burası da kolaydı. Şimdi 3 tane anahtar lazım bana. Burada ooo, tablonun arkasında gizli bir geçit. Şunları atalım. Oha! Abi aha, bir tane anahtar bulduk bile. Kankalar, 2 anahtara daha ihtiyacımız var. Şu anahtarı alalım. Hop. Tamam, pembe anahtar tamam. Sarı anahtar ve mavi anahtar kaldı. Onlar da buralarda bir yerde midir acaba? Bu tabloların arkasında olabilir. Heh, sarı anahtarı da bulduk. Bir tek mavi anahtar kaldı. Heh, aldık. Çok güzel. Mavi anahtar burada mı? Anam anam anam, vay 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 vay. Şeytanın aklına gelmez ha. Wilson'a bak nereye saklamış kankacımlar. Yani bölümlere geçtikçe böyle bu puzzle'lar da zorlaşacak. Burası gizli bir oda gibi. Şapkalar falan var. Esrarengiz tablolar var. Yukarıda ne var?
Ana 8 şapkaya 8 noodle kabına ihtiyacım var. Bir şapkamız burada. Çok güzel. Bu toplarla şu şalteri mi indireceğiz? Heh. Ve böylece kapı açılacak. Bir şapka daha. Çok güzel. Tamam, kaç şapkamız oldu böylece? Bir tane yerde vardı. Totalde 3 şapkamız oldu. Bir de noodle kabı var şurada. Tamam, bir noodle kabı. Tamam, noodle kabını şöyle koyalım. 3 noodle kabımız oldu. 3 tane de şapkamız oldu. 5 şapkaya 5 noodle kabına ihtiyacım var. Hop. Aa, işte burada. Böyle 4. şapkamız. Aa, boyum yetmiyor lan. Biraz zıplayıp alabilir miyim? Şöyle bir deneyelim. Zıplamama gerek kalmadı. Aldım. Şunu da aldım. Şimdi 5. şapkamızı da aldık. Şimdi noodle kapları ve şapkalar, noodle kapları, şapkalar. Aha, noodle kabı. Hop. 5. noodle kabımız, 5. şapkamız. Bunları da koyalım. Hop. Şöyle şapkayı şapka yerine. Güzel. Bu da şapka. Bu da noodle kabı. <laughs> Sadece 3 noodle kabıyla 3 şapka ihtiyacımız var kankacımlar. Bu da bir noodle kabımız var. Güzel. Aa, burada bir başka şapka. 6. Şöyle. Bu da 7. şapkam. Bir tane şapkaya bir tane noodle kabına ihtiyacım var. Burayı nasıl açacağız ya? Burası bayağı sıkıntı bir yer. Burayı açacağız mı acaba? Açabileceğiz mi? Neyse şunları bir koyalım. Bir yükümüzü boşaltalım. Şöyle hop. Tamam, bu da 7. şapkamız. Tamam, şimdi 8 diyor. 8 diyor. Peki nerede lan? Nasıl yapacağız bu işi? Eyvah, burada kapana kısıldık gibi. Burada başka bir şeyler var mı diye bakıyorum. Aldık buradaki her şeyi. Bu şalteri zaten kontrol etmiştik. Bunu nasıl yapacağız ya? Hoppa. Şu bir şey mi? Yok değil. Şunların arkasında. Ana! Mıknatıs. Vay vay vay. Mıknatısla şu anahtarı çekebilirim. Çok güzel oldu. Tamam. Şimdi şu kapıyı aç. <laughs> İşte 7. noodle kabı. Bu da 8.si. Alamıyorum, bu yapışmış mı? Sıkışmış, aldık. Tamam, şu şapkayı. Anam bu ne lan? Askılı aldım yanlışlıkla. <laughs> Neyse, şapka nerede? Lan şapka kayboldu. Aa, şapka nerede ya? Şapka nereye gitti lan? Ana ana, havada uçuyor, şapkaya bak. Gerçekten çok garip bir olay ya bu. Hop. Şöyle gidelim. Heh, tamam, 8. şapkayı da koyalım. Şu 8 7. noodle kabı, 8. noodle kabı. Çok güzel. Şimdi kapıyı açtık gibi. Kapı açıldı mı? Açıldı. <laughs> Tamam. Şimdi burada şu. Tamam, şu şalterleri çevirelim. Tamam. Şunu da alalım. Heh. Bu ne lan böyle kocaman bir tablo. Oy, şunu da çevir. Vay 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 vay, şunu da çevireyim. Heh. Başka? Lan bu, heh, şunu da çevireceğiz. Bu şalter. Ana! Vay, tablonun arkasından devasa bir şey, gizli geçit çıktı. Şu mavi anahtarı aldık. He. Burası. Aa, eriyor. O şalteri kapatınca bu eridi demek he. Vay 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 vay. Şöyle açıl susam açıl. Bakalım burada ne var? Sarı bir anahtar. He. Şu tamam. Şu mavi hangisini açıyor bu? Lan bu kumanda da uzaktan şunları açıyormuş var ya. Çok esrarengiz bir şey ha. Anahtar var mı lan buralarda? Her tarafa bakalım. Bir bakmadığımız yer kalmasın. Heh. Yeşil anahtarla yeşil kilidi şöyle bir açtık. Tamam. Burayı da açabiliriz. Abi çok ilginç bir şeymiş ya bu kumanda. Ne güzel lan. Şalter yerine geçiyor ha. Lan hep aynı çekmeceyi açıp durdum. Hop, pembe anahtarı da aldık. Ehe, tamam. Beyazı da aldık böylece. Sadece mavi anahtara ihtiyacımız kaldı. O da nerede acaba? Buralara baktık. Tamam, burada yok. En alttaki açılmıyor. Tamam. Hepsine baktık değil mi? Hepsine baktık bunların kankacımlar. Burada yok. Buralara bakalım.
Aa, kırmızı anahtar. Bir de mavi anahtara ihtiyacım var. Buralarda mı acaba? Cık, yok, nedir lan bu mavi anahtar? Bu mavi anahtar nedir lan? Ana. Şunu açtık. Abi mavi anahtar yok. Mavi anahtar nerede lan? Abi bakmadığımız yer kaldı mı ki bizim? Gerçekten mavi anahtar yok ya. Bu tablonun arkasında falan mı diyeceğim de. Buralarda baktık ya. Şuraya baktık mı? Buna. Anam buradaymış lan. Gözümüzün önündeymiş, bir saattir bakmamışız ha. Böylece bütün şeyler burada ne var? He, beyaz anahtar, tamam. Abi o kadar çok kilit var ki hangi kilidi açtım hangi kilidi açmadım artık unutuyorum. Aa bak bak bak, kapı kapanıyor. Neden biliyor musunuz? Elimde bir önceki odadan malzeme olduğu için. Heh tamam. Bu odayı da tamamladık. Ulan Wilson, bu silah ne işe yarıyor lan? Oha! Bunların hepsini vuracağım galiba. Bunları vurunca ne oluyor? Kapı mı açılacak acaba? Dur bakalım. He, aslında vuramadık şunu. Vay vay vay, düzeneye bakar mısınız? Efsaneymiş lan. Vay vay vay, çok güzelmiş gerçekten ya. Şuralara bak. He, yeşil anahtar. Bu nereye açıyor acaba? Neyse şimdilik yanımızda dursun. Bu kilitlerden birini açmadığı kesin, yeşil kilit yok çünkü orada. Burada bir şey var mı? Yok. Şurada ne var? Bir de açıl susam açıl. Mavi. Tamam. Yeşil ve mavi. Mavi yok, bu değil. Bu mavi hangi mavi lan o zaman? Neyse şimdilik yanımızda dursun bu. Evet, bunu açan bir kapı buluruz yani diye ümit ediyorum. Hemen burada ya lan bunlar. Heh. Tamam, şuradan turuncuyu açtık. Yeşil ve mavi. Bu odanın kapısı. Şöyle açıl susam açıl. O ne lan? Aa, bu kumanda şalter yerine geçen kumandaydı. Sıkışmış oradan. Heh, aldık bunu. Buralarda bir şeyler var, bir kontrol edelim. Boş. Tamam. Şimdi bu siyah olduğu için bu tam tahmin ettiğim gibi siyah kepenkleri açıyor. Bunlara sarı kumanda gerekiyor. Sarı kumanda da buralarda bir yerdedir diye tahmin ediyorum. Açıl susam açıl. Ne var burada? Hop. Hani? Aa, mıknatıs. Tamam, mıknatısı da ne yapacağız? Ha, sarı kumandayı ben şurada görmüştüm. Bunu çekebilirim. Tamam. Güzel oldu kardeşler. Bunu aldık. Heh. Tamam, bu kepengi de açtık. Böylece mor anahtarı elde ettik. Hehe, tamam, güzel oldu bu. Şimdi şurayı da açalım. Açıl susam açıl. Hop. Şunları da açalım. Bunlar nereye açılıyor? Oha! Dördünü aktif edince şöyle bir gizli bir kapı açıldı lan. Şu mıknatısla artık işimiz yok galiba. Şu mavi anahtarı da alalım. Böylece tüm anahtarları almış mı olduk? Mavi. Şuradan pembe nerede? Ha, pembe. Bir de şunun şurada, buraya her yere bakmamıştık galiba. Aynen, sarı anahtar da burada. Mükemmel oldu be. Hehe. Oh, anam anam anam. Kumanda elimizde. Bir önceki bölümün objesi olduğu için, eşyası olduğu için geçemiyoruz. Heh, kartla şu kapıyı. Aa, bu o da gayet kolay oldu ya. <laughs> Ne? Ana, bu düzeneye basınca kapı açılıyor. Bu kutuyu koyarım o zaman. Açılır. Tamam. Anam çok karmaşık gerçekten. Burada ne var? Vay, bu sefer kutuyu buraya koymuş. Buraya şey yapınca neresi açıldı? Göremedim ya. Ha, bundan 3 tane gerekiyor. 2 tane gerekiyor. Pardon, şuraya da koymamız gerekiyor. Nasıl yapacağız? Burada bir tane kart var. Şurada ne var? Buralarda bir şey yok. Aşağı mı inelim? Ha, şu kutuyu alıp şuraya bir koyalım. Heh, tamam. Neresi? Aa, şu kapı açıldı. Tamam, bu kapı açıldı kankalar. Burada ne var? Bu ne lan? İlginç. Aa, bir kutu da. Aa, bir kutu da. Bir kutu da. Şunu da şöyle koy. Neresi açıldı? Bir yer açılmadı. Ne, niye öyle oldu? Ha, çünkü kartla şu kapıyı açacağız. Tamam. Sonra buraya koyacağız. Şöyle şunu koy. Yetiyor mu? Zıplayabiliyor muyum? Ah, hadi yetişemiyorum. Ah. Yok, niye? Ah, boyum yetmiyor. Anam. Ah, hala alçak kalıyor. Kutuyu çekersem o kutu kapıyı kapanacak ya. Şöyle hadi. Heh, aldım be. <laughs> Kutuyu çekmeme gerek kalmadı böylece. Ha, şimdi burası böyle oldu. Neresi açıldı?
Bu kapı, bir dakika, bir yerde bu kapıyı açmam gerekiyor benim. Nerede hata yaptım ya? Aa, yukarıdaki orada kalması gerekiyordu. Yukarıdaki orada kalması gerekiyordu. Hata yaptım. Şimdi bu kapının açılması için tekrardan şey yapacağız. Bu kutuyu yukarı koyacağım. Şöyle tam altıma koyayım şöyle. Tamam. Zıpla, şuradan eğilip alabilir miyim? Aldım bile. Tamam, koyduk. İşte açıldı. Burayı açmıştık biz zaten. Şurası mıydı lan? Neresiydi? Kafam iyice karıştı ya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ha, bu kapıyı açmam gerekiyor. Bu kapıyı açmak için bunu açmamız gerekiyor. Tamam, o tamam. Bu tamam. Peki ne yapacağız ya? Kafam karıştı gerçekten. Nasıl yapacağız şimdi? Yok, o kutu orada mı kalacak? Buraya bir tane kutu koyacağız galiba. Dur, tamam. Heh, tamam. Bu kutuyu şuraya koyarsak açıldı mı? Yeşil, iki yeşile ihtiyacım var. Öteki kapıyı açacağız. Dur. Ah, hadi. Heh, tamam, bunu da şuraya koyduk mu? İşte oldu. <laughs> Burada gene bir kutu var lan. Ona düzenekler, kapılar falan, labirentler iyice karış. Ona buraya basınca altından bir anahtar mı çıktı onun? İnan ki bir anahtar çıktı kankalar. Gördüm, şurada bir anahtar var. Şunu da alalım. Ha, hadi, sıkışmış bu buraya. Ah, hadi gel buraya. Gel. Ha, hadi. <laughs> Güzel anahtarmış he. Rengi güzel, rengini beğendim. Kutu, kutu oynama oradan, bak onun altındaki anahtarı almadım senin yüzünden. Buradan da mavi anahtar alalım. Tamam, hop. Hop, açıl susam açıl. Burada ne var? Ha, elma şalterler. Tamam, şunları şöyle açalım. Hop, bunu da aç. Bunu da aç. Başka kaldı mı? Şunu da açtık mı? Oo, tamam. Şimdi aklıma harika bir fikir geldi. Buradan yukarıda deliği görmüştüm ben. Şu kutuyu şöyle koyacağım. Anam, deliğin orada şey var. Ana, nasıl yapacağımı biliyorum ha ben. Şimdi kutuyu buraya yerleştireceğim. Tamam mı? Buradan şimdi şaltere ihtiyacım olacak. Şalter de şurada görmüşüm. Burada onu atacak, bir şaltere atacak, fırlatacak bir top aldım. Güzel. Şimdi nişan al. Ateş. Bak kutu düşüyor. Hop, beni yukarı çıkarıyor. Ha, ben bir dahiyim ya. <laughs> Güzel oldu, güzel. Tamam, Wilson evinden nihayet çıkabileceğim. Niye bu kadar şifre çözmüş, koymuş? Onu da çözeceğiz kankalar. Ha, çıkış kapısı işte. <laughs>
Oo, hergele. Gel bakayım, gördüm seni, gördüm. Yakından bak, gel.
Ana Wilson, duba gibi olmuşsun lan.
Gel lan, ben gelemiyorum oraya.
Ana şişko patates.
Seni köfte seni.
Niye o kadar puzzle yaptın lan? Hepsini çözdüm he.
Ana çözdün mü?
Toink. <laughs> Aa, kaçıyorum.
Oh, dur, gelemiyorum da.
<laughs> Aa, kaç kaç kaç.
Dur. Dur, seni köfte seni de yiyeceğim. Karnımda yer var. Ah ah ah, çok şişkoyum ya.
Ana. Aa.
Oh, oh, ah, bunu sindirmek zor olacak. Ah, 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 oh, ne kadar ağırlaşmışım be. Azıcık şekerleme yapayım. Ah, kapıyı bile açamıyorum.
Ana çocuğu yedi lan.
Ah, ah.
Kendi evinden içeri giremiyor şişko dobişko.
Ah, ah, açamıyorum.
Wilson.
Ana, o ne?
Ne yapıyorsun lan?
Ah, seni de yiyeceğim. Ah!